Saf oturuyoruz ya. Türkü falan mı söylesek? Ha? Vardır sesi güzel olan.
Değmen benim gamlı yaslı göynüme.
Kardeşim gözünü seveyim bak içimiz dışımız türkü oldu. Yok mu başka bir tat ya?
Var kardeşim. Karadır kaşların ferman yazdırır.
Abicim o da türkü. Yok mu başka bir şey ya?
Ne yapalım oğlum Allah Allah. Okey takım var da biz mi oynamıyoruz?
Ben böyle bir yükseldim ya. Manowar falan dinlemek istiyorum.
Manowar mu?
Manowar, Alice in Chains, Anthrax, Nirvana mesela. Güzel olurdu be.
Manowar ne? Bu kedi kesenler mi?
Yok artık komutanım. Ne kedi kesmesi ya. Şehir efsanesi onlar.
Benim aklıma bir şey geldi.
Yine türkü olmasın.
Ne geldi Evren? Söyle.
Bunları da çıldırtır. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı.
Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütüm sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana.
Aslanım benim, aslanlarım.
Saldırmazsan düşmana. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun.
Yastığımız mezar taşı,
yorganımız kar olsun. Biz bu yoldan döner isek,
namus bize ar olsun.
Biz bu yoldan döner isek, namus bize ar olsun. Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Ne şereftir ölmek bize bu güzel vatan için. Yanar yürek yurt aşkıyla daima için için. Yanar yürek yurt aşkıyla Daima için için. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Annem beni yetiştirdi, bu ellere yolladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Al sancağı teslim etti, Allah'a ısmarladı. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma, çalış dedi, hizmet eyle vatana. Sütü sana helal olmaz, saldırmazsan düşmana. Sütü sana helal olmaz, saldırmazsan
Aslanlarım benim. Aslanlarım.
Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Biz bu yoldan döner isek namus bize ar olsun. Yastığımız mezar taşı,
yorganımız kan olsun. Biz bu yoldan döner isek.